Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte G-Trigger ikimizin, yani G-Trigger 2'nin ikinci sezonuyla sizlerle beraberim. Arkadaşlar ikinci sezonu başlatıyorum şu andan itibaren. Kasabilir çünkü telefon ısındı. Gerçekten bayağı ısındı. Sen yürü, o kapıyı tamir et kardeşim. Arkadaşlar bu arada bizim internet bayağı yavaşladı. Videolar biraz yani şeyinden rayından çıktı. Yavaş gelmeye başladı. Bunun için kusura bakmayın. Sen kime vuruyorsun lan? Uzun zamandır oynamadığımız için tabi oyunu unutmuşum. Yürü. Let's move. Hemen aldım zaten ben. Hemen. Tabii ki alırım yani. Burada makinede şey dururken ben ne yapayım elimdeki silahları. Arkadaşlar bu arada oyuna güncelleme geldi. Kasmalar daha biraz azaltıldı. Birazcık ama fazla değil. Ne yapıldı? Grafikler biraz daha iyileştirildi. Ama hiç yani öyle silah, map'tir işte şudur, haritadır falan yok. Öyle hiçbir şey eklenmedi. Sadece arkadaşlar oyundaki lagları falan düzelttiler. Ben bu arada bir şeye bakacağım. Lavda ya. En düşük. Şimdi patlatacak orayı. İyi de biz orada atlayarak geçerdik. O kadar beyinsiz miyiz yani? O bayağı sağlam patladı yalnız. Yo, ben belki bunu kullanmak istiyordum. Niye yani let's go, niye? Ben belki bunu kullanmak istiyordum azıcık daha. Senin sözünü mü dinleyeceğiz? Burada bizim sözümüz geçer.
Al işte ya. Şu gelmesin tipsiz. Lan. Şunu bir şöyle vurayım. Geriden de geliyorlar. Oradan ateş ediyor. Oyunu unutmuşum. Sen kim ya? Sen hayırdır lan? Yanında elemanların varken tabii öyle artistlenirsin ama ya böyle olur işte. Yanında elemanlar varken artistlenirsin tabii. Ama yanında elemanlar gittiği zaman böyle ölürsün işte. Arkadaşlar bu arada Trigger'ın ikinci sezonunun başlamasına bir 5 yani 3 veya 2-3 beğeni gelirse beni mutlu edersiniz. Çok mutlu edersiniz. Ya şu kamera bari yazıları düzeltseydiniz ya. Çok geç kaldın. İşte böyle olur. Kazandık tabii ki. Level biraz, biraz ilerledi. Wow, ne kastı ki. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bunun birinci sezonunu izlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada geliştik falan bir şeyler bir şeyler oldu işte. Onu 10 bölüm çektim arkadaşlar. Bunu belki 15 bölüme uzatırım. İkinci sezonu da bitiririm. Sonra üçüncü sezona başlarım. Arabayla ezseydik bari ya. Şunu alsana eline. İnternet çok yavaşladı. Arkadaşlar bu arada Cuma günü biliyorum videoları çok hızlı atıyorum. Çünkü Kaangil'in evinde internet öyle bir hızlı ki öyle bir hızlı ki. Yani bizim interneti bin basar. Neden yavaşladığı hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hani yine geliyor tabi. Günde bir video geliyor. Günde bir video geliyor da arkadaşlar sınırını da uzattım biliyorsunuz. Tabi abonemiz artınca videonun süre sınırı da uzuyor tabii ki.
Ya gene mi sen ya? Lanet canavar, lanet pislik. Hiç hoşlanmıyorum senden, hiç sevmiyorum. Gerçi senden değil de o şeyden de. Neydi onun ismi? Vur. Ölmeyecek sandım bir an için. Şu elimdeki sopayı da bir değiştiremedim. Gitti ya, parçalandı. Şuna bak, çizik çizik oldu. Ya gene mi sen ya? Al işte ya. Şom ağzıma var ya. Bu senden bahsettik. Bir insan lafın üzerine gelirmiş. Sen insan değilsin ki, hangi dünyada doğduysan. Sana ne demeli acaba? Ya yanına yaklaşınca canın gidiyor. Hiç sevmiyorum şunu. Oh my God. Oha, otobüse bak. Ya şimdi var ya, şöyle Türk otobüsü olacak. Ne kadar güzel. Aa, dur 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 dur. Heh, aldım. Şurada var ya, Ankara otobüsü mü ne yazsa işte var ya, süper olur.
Can't go any further until we lower that
Aha, burada 3 tane mi boss geliyordu? 3 tane mi 2 tane mi boss geliyordu? Ama ben hard'da açmadığım için belki 2 tane gelir. Hatta bir tanesi şimdi geldi bile. Sen o sopayla kime vurmaya çalışıyorsun? Tabii ki bana. Sen bana vuramazsın. Yalnız o şey nerede? Kamikaze. Neyse ki kamikaze yani. Burada. Ya tüfek de fazla işe yaramıyor ki pompalı olsa. Arkadaşlar benim pompalım vardı ama onun tabi bölümler gittikçe damage'i azalıyor. Damage'i azalınca canlar, zombilerin canı az gidiyor. Yalnız niye bu kadar çok geliyor? Ben bunu hard açmadım, bir şey yapmadım. Çabuk. Çabuk. Hadi ya. Lan sen kime vuruyorsun ya? Al işte. Çabuk koş. Ya nasıl vuruyor? Bir metreden nasıl vuruyor Allah aşkına? Bir metreden nasıl vuruyor? Gel gel gel. Ha bu arada iki tane geldi, o süper oldu. Hepiniz gelin lan, hepiniz hepiniz. Yok sen gelme, pardon. Ya da gel la gel. Senden mi korkacağım? Çok geç kaldın. Bye bye. Goodbye. Şuradan öldüreyim de arabayla yine durursak bize zorluk getirmesin. Şurada bir tane daha kumbara var.
Look, a whole bunch of whiskey crates.
Come back, go and get a few bottles.
Gene ne istiyorum ben? Hayret, adam yaptı. İnanamıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Adam iş beceriyor. En sonunda adam yapıyor ya. Şuna bak. Ya senin ben bu kadar çalışkan olduğunu bilmiyordum ya. Benden daha çalışkan çıktı. Yılda ayda bir kere bir şey yaptın. Onu da zaten bana yap diyorsun. Biz de reddedik. Reddettik tabii ki. Lan koş koş. Çay kahve. Yolda giderken içersin. Mal ya. Yürüyor bir de. Maşallah silaha bak. 1 metre he. Of. Bu bölüm de bitti. Kaç dakika oldu? Daha 10 dakika oldu. Oo, bir 10 dakika daha çekeriz. Special Weapon'la öldürünce bir tane gold geliyor. Kaç zombi? 75. Diğer bölümümüze geçelim. Normal. Tabii ki normal hard oynamam çünkü hard bayağı zor olur. Burada ne yapıyorduk? Heh, şuraya gidiyorduk.
What do you want? I need to see TNT. This is a private party, so
Amca işte içeri al ya. Ne konuşuyorsun ya? Bu ne? Adama hediye getirdik.
Man, that's what I call critical surprise.
Ya dayı ne yapıyorsun sen ya? Ayıp ayıp, seni kaç milyon kişi izliyor. Ne içiyorsun la? Git bir su iç ya. Onu içmek zorunda değilsin yani.
I am the new supply man. I got some booze.
He, hediye hediye. Hediye getirince zaten woohoo good. Şöyle ağzının ortasına iki tane çakacağım var ya. Vay parti şekil. Ya o su meyve suyuysa bana da bir göndersene ya. İçim yandı şurada. Zombi öldüre öldüre içim yandı. Dayı sen ne yapıyorsun dayı?
Anca bunu yapıyor. El sallıyor. Zombilere el sallanır mı lan? TNT de şu mu? White tips. Tips. Tipsiz. Sen ne yapıyorsun? Ya insan bir gelir de şu adama yardım eder. Bak adam ne güzel durgun duruyor. Sizin gibi yaramaz çocuklar değil.
I need to see TNT. I think TNT is enjoying the view on the terrace. Thanks.
Thanks. Hem adama hediye veriyoruz hem adama teşekkür ediyoruz. Bu nasıl tip lan? Şş, yavaş lan. Yavaş. Alo yavaş yavaş. Şundan kafasına bir geçireceğim. O gördüklerim altın mı? Ya şu altınlardan al tamam mı iki tane? Şu altınlardan al sen iki tane. Git kendine silah milah al ya. Adamlar burada yatıyor herhalde gece. Burası sığınak. Bence. Power'ı niye kapatıyoruz lan? Ne oluyor lan? He, hatırladım bu bölümü. İşte böyle olur. Siz beni içeri almayın hediye vermeyince. İşte biz de böyle hepinizi gebertiriz. Gel lan buraya TNT. Lan gel lan buraya.
You're TNT, aren't you? Oh, yes, indeed I am.
Tipe bak ya, tipsiz ya. Vallahi tipsiz ya.
You are? Name's Kyle.
Hem parası çok hem de tipsiz.
Looking for a big red zombie body.
Şuna bak, adam zombi şeyi virüsü başlamış. Adam üstüne gitmiş deri ceket giyiyor hakiki.
Hey, Miss City, sir. I've heard some rumors. Suspicious men were seen near Warehouse 224. That's all I know. This better be good, TNT. You don't want me to come back. Shit! Zombie alert! If you'll excuse me. Somebody help!
Gel lan buraya, kaçma lan.
What an idiot.
La azıcık koş la. Lan azıcık koş lan. Adamı öldürmüyoruz mu? TNT'yi öldürmüyoruz mu? Al işte ya, başladı gene zombi şeyi. Burada bir amca vardı. Durgundu. Ha, o benden geldi. Tamam, onu ne yapayım?
Ben bu bölüm TNT'yi öldürüyoruz diye hatırlıyorum. Ya şunu bırak gitsin işte ya. Niye uğraşıyorsun ki ya? Nasıl olsa 90 yok pardon 70 tane var.
Already.
Ana! Lan oradaki yaşlı amca bizim adamın yanına geliyordu. O mu öldürdü? Vay. Vay pislik. Vay vay vay. Of. Ne şeyler yaşıyoruz ya. Şuna bak ya. Adam şey arkadaşımız da öldü ya. Arkadaşlar ben bir video durdurayım bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir bölüm daha çekip bitireyim ben en iyisi. Şimdi şunu yaptık. Şunu yapacağız. Love Began. Ya aslında güzel oyun da. Şu silah şeylerini daha çok vermeliler bence. Telefon tablete Dying Light çıkacak var ya, ne süper olur. Ez geç şunu ya.
Time to get our hands dirty.
Bak adam elinde tabancayla gelmiş. Oha. Yok daha neler. Adam elinde tabancayla geliyor. Elimizde crossbow var. Yuh. Vur şunu. Zombi geliyor. Gidin lan. La gidin lan. La git. La git. Sıkıştım. La git. La git. Amcaoğlu sen şuraya bir gel. La bir durun da şunu öldüreyim la. Hiçbir şey izin vermiyorlar. Gel gel. Kimi öldüreceksen gel. Ya zombi öldüreceğiz. Niye böyle tuhaf bir müzik çalıyor?
Great.
Gelin la gelin. Tek mi buldunuz lan? Teker teker gelin lan. Tek mi buldunuz? Artistler.
Ya nasıl ya? Ne yapacağız? Trak mı? He, tır kullanacağız la. Yav he he yav yav he he. Yok lan, buraya açacağız. Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapmasın ya. Her yeri radyasyon yapmış. Seni pis. Oha, klima var lan içeride. Neyse, evet arkadaşlar, bu videomuzu burada noktalayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.